Hepinize mer hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Cargo Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kars'tan şöyle Sarıkamış taraflarına doğru bir rota atacağım veya da aşağıya doğru. Ya da yük bulabilirsek şuradan bir yük alalım. Oo. Arkadaşlar e, yeni çıkan bir oyun var. Bin, biliyor muyum? E, siz biliyor musunuz daha doğrusu onu söyleyeyim. Yeni çıkan arkadaşlar bir tane otobüs oyunu var. Bakalım eğer onu da çekebilirsem onu da çekeceğim. Bu zamanda oyun bulmak cidden çok sıkıntı. Geçen günlerde bir tane oyun buldum, çektim. Ee, neydi oyunun adı? Bildiğiniz bebek baktık yani kısacası. Evet, yük yok. Yüksüz gideceğiz mecbur. Şuradan yola çıkalım. Bağlanalım arkadaşlar. Artık hangi tarafa doğru gidersek. Ya bu takılmalar oluyor. Sonradan sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim. Videoyu fazla uzun yapmayacağım. Şöyle kısa. Yeni gelecek olan güncelleme hakkında arkadaşlar sizlere bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen günlerde yani on bir Kasım'da ve bugün yirmi dokuz Kasım, yarın otuz Kasım. Siz bu videoyu eğer bir sıkıntı çıkmazsa otuzunda izleyeceksiniz de biz bu arada hangi tarafa doğru gidiyoruz? Iğdır'a doğru gidiyormuşuz. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa arkadaşlar siz bu videoyu ayın yirmi dokuzunda çekiyorum, otuzunda izleyeceksiniz. Oyuna da otuz bir Kasım, on bir Kasım'da güncelleme gelmişti. Biz de işte otuzunda çekiyoruz. Daha önceden de iki tane video çektik güncelleme hakkında. İlk gelir gelmez zaten ben çektim. on birinde güncelleme geldi. Ben on ikisinde video çekip on üçünde sizlere yayınlamıştım. Bugün ise arkadaşlar yeni gelecek yenilikler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu normalde bir tır oyunu. Ama bu tır oyununa e, mesela Truck Simulator Ultimate'den bilenleriniz vardır. Araç modu gelmişti. Buna da araç modu eklenmeli arkadaşlar. Belki yapımcılar daha sonradan yeni gelecek olan güncellemelerle ekletirler. İnşallah güncellemeler bu beklediğimiz güncelleme kadar arkadaşlar uzun olmaz. Çünkü cidden bir buçuk yıldır falan güncelleme gelmemişti. İşte sonunda on bir Kasım'da iOS'a, ee, kaç Kasım'da? bir Kasım'da mıydı? bir veyahut da iki Kasım'da Android'e geldi güncelleme.
Bakalım. Araç eklenecek arkadaşlar. Eğer eklenirse araç modları gelecek. Artık aynı Truck Simulator'daki gibi, bilmiyorum oynuyor musunuz? D L C indir diyerekten Truck Simulator Ultimate'deki gibi araç modlarını indirebileceğiz. Onun dışında ne eklenecek? Ee, biliyorsunuz ki Türkiye'nin yeni yapmış olduğu TOGG var arkadaşlar. Yeni araç. Türkiye'nin yeni üretim aracı TOGG. Ee, o eklenebilir. O eklenirse petrollere elektrik düzeni, elektrik sistemi eklenebilir. Çünkü biliyorsunuz ki araç elektrikli bir araç. O eklenebilir. Bize bekliyoruz bakalım, eğer yeni gelecek olan yenilikler olursa zaten ben sizlere paylaşacağım. Ama şu anda bilgi arkadaşlar, araç modları, yani araç eklenecek, bilginiz olsun. Araç ve Allah devirdik aracı. Araç gitti, tır gitti. Tı- Nerede kalmıştık? En son kaza yapmıştık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Çünkü daha e, beş aylık bir kanal, altmış yedi aboneye ulaştık. kırk üç video falan diyebilirim. kırk üç video falan oldu galiba, ya da kırk iki de olabilir. Böyle böyle bakın, videoyu ben yirmi dokuz Kasım'da çekiyorum. Siz otuzunda izleyeceksiniz. Böyle böyle yeni gelecek olan yenilikler hakkında sizlere bilgi vereceğim. İnanmayan arkadaşlarımız olabilir çünkü daha önceki videolarımızda da yorumlara çoğunuz yazmıştınız. Milleti yiyin kandırıyorsunuz falan filan ama arkadaşlar biz e, kandırmıyoruz. Ben şahsen kendim yapımcılarla falan konuştum. Ya da bu arada arkadaşlar yapımcılar zaten oyun yapımcısı veyahut da oyun yapımına yardım edecek kişileri arıyordu. Ta iki bin on dokuzdan beri arkadaşlar arıyorlar. Şu anda arıyorlar mı bilmiyorum. iki bin on dokuzdan beri oyuna yardım edecek, yapımına yardım edecek oyun yapımcısı veyahut da oyun yapımından anlayan arkadaşlar arkadaşlar yardım için teklif göndermişler. Artık bilmiyorum buldular mı yoksa daha da arıyorlar mı? Ondan biliyorum arkadaşlar. O yüzden yani oyuna gelecek olan yenilikleri falan. Biz daha önceden tünel demiştik, eklendi. Kış modu demiştik, o da geldi arkadaşlar. Artık kar yağınca şu, bu arada bende kapalı şu anda hava durumu. Hava şartları kapalı. İleriki videolarımızda arkadaşlar açıp kar yağmasını bekleyeceğiz. Bakalım kar yağdıktan sonraki görüntü nasılmış. Videoda göstermedik.
Videoda da göstermiş olacağız arkadaşlar. Bu arada biz doğru mu gidiyoruz? Ha, önümüzdeki ilde bırakalım o zaman. Önümüzde bir tane ilçe var. Oraya girelim. Orada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Daha önceden dediğim gibi arkadaşlar biz tüneller dedik. Tünel oyuna eklendi. Bu arada bilmeyenler varsa şurada demiştim. Düzce'den şöyle aşağıya doğru. Bolu'ya girmeden şöyle düz bu otobandan devam ederseniz tünelden geçmiş oluyorsunuz. Bir de aynı zamanda İstanbul tarafında var. Şöyle Kocaeli İstanbul arası yaparsanız orada da T bir tüneliydi galiba. Hatırlamıyorum tünel adını. Var mı öyle bir tünel Türkiye'de onu da bilmiyorum ama oraya da galiba bir tünel eklemişlerdi. Yani oyuna yeni gelecek yenilikler bunlar şu anlık. Araç modu eklenecek biliyorsunuz ki T O G Truck Simulator oynuyorsanız Truck Simulator Ultimate'e eklenmiş idi. Bakalım bu güncellemeye de getirecekler mi? Dediğim gibi yeni bir oyuna da başlayacağız. Eğer başlarsak onun da videosu büyük ihtimal bu videodan sonra gelebilir ama oyunun boyutu gerçekten çok fazla arkadaşlar. Yalnız şurada bir hata var. Bende oluyor mu bilmiyorum. Belki sizlerde de oluyordur. Şu isim yazılı olan yer arkadaşlar bazen bende bütün ekranı kapatıyor artık. Ee, benim, benim telefondan mı sıkıntı var yoksa normalde mi sıkıntı var onu bilmiyorum ama inşallah eğer bende varsa onu da düzeltirler. Yani dediğim gibi şu anlık sadece arkadaşlar araç modu eklenebilir. Bu arada Android cihazlarda şurada şey var. Oyuna kaydet özelliği var da bizde niye yok? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada çoğu kişi şu bayrak olayını çözememiş. İlk başta geldiği zaman arkadaşlar bayrak şöyleydi. Şu şekilde geliyor sizlere. Ve yanlış hatırlamıyorsam şuradan bir karakter veriyordu. Şöyle bir karakter veriyordu sizlere. Siz kendi karakterinizi şöyle seçiyordunuz. Şu bayrak olayını da su soru işareti olan yere tıklayıp şurada bir tane yazı var. Oraya tıklayıp hangi ülkedeyseniz onun bayrağını seçip yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Türkiye diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Türkiye oluyor. Bir kere bayrağın üstüne tıklayınca altta zaten yazıyor. Bir daha da gitmiyor. Şöyle gir çık yaptıktan sonra yine gitmiyormuş. Ee, yani bu kadar da arkadaşlar. Şu hava şartlarını da açarsak yağmasını beklersek uzun sürer. O yüzden ben kapatacağım. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki Cargo Simulator videomuzda bunu da göreceğiz. Dediğim gibi oyunun boyutu, yeni çıkan oyunun boyutu gerçekten çok yüksek arkadaşlar. iki gigabaytlık bir yer istiyor. Ve maksimum tarafında zaten benim tarafımda üç buçuk gigabayt veya da dört gigabaytlık bir yer var. O da videoları çek, video montajı yap, video edit medit de uğraş falan derken Yer kalmıyor ta ki videoyu at yani çektiğim videoyu YouTube'a atana kadar sonra silip yer açabiliyorum. Yani oyunu indirebilirsem indirip onda videosunu çekeceğim. Çünkü kanala yeni yeni oyunlar gelir, güzel olur. Neyse arkadaşlar, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.